Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars kutu açılımı yapacağız. Videoya başlamadan önce kanalıma abone olmayı ve like atmayı sakın unutmayın. Şimdi başlayalım. İlk karakterimiz Nita'yı alıyoruz. Karakter çıktı arkadaşlar. Sonra savaş kutusunu alıyoruz. Hiçbir şey çıkmadı. Şimdi yeni etkinliğimizi alıyoruz. Şimdi yine kutumuzu açıyoruz. Bakalım El Primo çıkıyor. Arkadaşlar El Primo. Evet arkadaşlar, koltuğu da alıyoruz. Ve ikinci kutumuzu alalım. Yeni etkinliğimiz. Yıldız işte güç puanını Shelly'e verelim. Bunu da alıyoruz arkadaşlar. Görevleri de aldık arkadaşlar. Boss savaşını da aldık arkadaşlar. Güç puanını da alıyoruz. Nita'ya veriyoruz. Savaş kutusunu da açıyoruz. Hiçbir şey çıkmadı. Şimdi Jessie'yi de alıyoruz. Şimdi Brawl Pass'a geçiyoruz arkadaşlar. İlk kutumuz savaş kutusunu açıyoruz. Hiçbir şey çıkmadı. Şimdi büyük kutu. İnşallah çıkar ama çıkmadı. Şimdi elmasımızı alıyoruz. Şimdi büyük kutu. Karakter gelmedi. Şimdi savaş kutusundan da hiçbir şey çıkmadı. Arkadaşlar şimdi bunları alıyoruz. Bu kanaldan bu kadar arkadaşlar. Hepinize görüşürüz.